Herkese yeniden merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, podcast serimizin ikinci videosunu çekmek üzere geldim. E, bugün ama söz yani gerçekten e, örgüyü konuşacağız. Hani böyle boş muhabbet değil yani. Hatta belki bir yandan da örgü örerim diye düşünüyorum. İlk videomda e, bahsettiğim gibi yün satan bir dükkanda işe başlamıştım. Bu hafta e, benim üçüncü, yaklaşık üçüncü haftam oluyor diyeyim. Hani eğitim, e, daha çok böyle eğitim ağırlıklı geçmişti ilk günler. E, di-, diğer günlerde artık, e, art-, işe başladık, yani çalışmaya başladım. E, ben şu anda daha çok böyle şey, e, online siparişlerin toplanması ve hazırlanması kısmında eğitim alıyorum. Hala devam ediyor. İşte kargo paketleme falan, onları öğrendim. Onları yapıyorum. E, gerçekten böyle hani iş yerinde şeyler, e, böyle sanki hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi her şeyi sıfırdan tek tek anlatıyorlar. Hani böyle bazı şeyleri bilmenizi beklemiyorlar diyeyim. E, o konuda bana çok anlayışlı davrandılar. E, ben de gerçekten çok mutlu oldum. Hani kendimi böyle hiç stresli hissetmedim bu süreçte. Yavaş yavaş öğreniyorum, alışıyorum. Bir sürü değişik yünler, e, çok hiç bilmediğim markalar, hiç bilmediğim örgü aletleri, böyle işte aksesuarlar falan varmış meğersem. E, hepsini yavaş yavaş öğreniyorum. O, o kısım bayağı iyi gidiyor. E, sonra başka ne anlatayım? Ah evet, üzerimdekinden bahsetmedim. Hemen yani örgü demişken üzerimdekinden başlayayım. Ben bunu kim bilir belki iki sene önce <laughs> falan başlamıştım böyle. İki parça böyle işte kol kısmında gördüğünüz gibi, e, hanım dilendi örneği yaptım. E, ben bu bluzu bir şeyde görmüştüm, böyle Pinterest'te bir yerde. Sanırım ya böyle Mango'nun ya da işte o tarz bir markanın bir, ya, bir yaz çıkardığı bir bluzdu. Ee, birçok kişi de ördü ama onlar genelde böyle crop top, yani altı böyle olmayan, işte göbeği açık şekilde giyilebilecek bluzlardı. Ben de tabii göbeği açık giymediğim için, e, böyle kendime bir alternatif yapmak istedim ama, e, bir şeye sadık kalmadım. Yani, e, birinden bakmadım. Tamamen kendi oluşturduğum ölçüler ve şeyler, hani böyle deneme yanılma diyeyim. O yöntemle oluşturduğum bir şey. Hatta şu iki kare bile aynı değil. Hani sonuçta eliniz Yani kendi eliniz ama ikisini bile örerken çok farklı ölçülerde olabiliyor. E, zaten birini önce yapmıştım, diğerini sonra yaptım. İşte ipim yetecek mi yetmeyecek mi falan <laughs> bayağı bir maceralı oldu. Nihayet dedim artık ben bunu bitirip giyeceğim yani. Çünkü çok e, severek örmüştüm. E, tabii sonuç çok da istediğim gibi olmadı. Çünkü daha çok ipe ihtiyacım vardı ama ipim bitti. E, zaten e, alt kısmında şöyle göstereyim hemen. Şöyle geleyim. Umarım mikrofona zarar vermem. E, normalde şu kısım yoktu orijinal modelde. Ben bunu kendim ekledim ki diğer türlü bu, sadece burayı yapınca kolları kaldırdığın anda göbeğin zaten açılıyor otomatikman. Bir de hani bu kısım biraz daha geniş olsun istedim ki kollarımı rahat hareket ettirebileyim gördüğünüz gibi. Ee, tabii hala ipler sarkıyor buradan ne yazık ki onları daha tam anlamıyla temizleyemedim. Kolları dediğim gibi iki tane hanım dilendi büyük parça ördüm. Ortasını da şöyle biraz yakından göstereyim. Üçgen bir şekilde başladım arttıra arttıra. Böyle geniş bir şekilde ördüm. Dediğim gibi bu renkli ipim yetseydi aslında daha büyük bir kare örüp e, yani bu modelleri kol kısmını daha büyük örüp bu üçgeni de daha böyle aşağıda başlatma niyetim vardı ki öyle daha çok güzel duracaktı, istediğim gibi duracaktı. Ama sorun değil. Burada çok fazla, tam bir cadde üzerine oturduğumuz için çok fazla e, ambulans geçiyor diyeyim. O yüzden böyle ara ara durmak zorunda kalıyorum ama sorun değil. Bu arada iki gündür Toronto'da inanılmaz bir hava var. Yani daha geçen gün mont giyiyorduk. Çok buz gibi bir hava vardı neredeyse böyle eksilerde. <laughs> Sonra iki gündür bir anda böyle yirmi altıya yirmi sekize falan çıktı. Yani belki şu anda böyle yirmi altı yirmi sekiz bakayım. Oda termometremiz şu an yirmi beş nokta üç gösteriyor. Bu demektir ki dışarısı neredeyse otuz derece. İnanılmaz bir hava. Çok anormal bir hava. Ben de birazcık böyle bir hem işe başlamanın getirdiği hem de baharın getirdiği böyle bir e, nasıl diyeyim pozitif enerjiyle doldum. <laughs> Bu arada Deniz'in e, geçen videoda gösterdiğim Deniz'in hırkasını hala bitiremedim. Sadece bantları örülecek ama ben biraz böyleyim yani. Böyle örerim, örerim, örerim. Tam böyle son safhasında böyle bir bırakırım ya başka bir şeye geçerim falan. E, şimdi de öyle yaptım ne yazık ki. Şu anda çalıştığım şeyi göstereceğim size.
Şöyle içini de göstereyim. İki renkli Selanik örneği bir şapka yapmaya çalışıyorum. Ben bir ara iki renkli Selanik ör-, örmeye çalıştım ama tabii böyle şey, misinalı şişle değil de dikişsiz bir şekilde değil de böyle düz bir şekilde, düz bir parçayı iki renkli Selanik örmeye çalışmıştım. Sadece dümdüz örmeye çalışmıştım. Başaramamıştım. O kadar şeydi ki böyle zor gelmişti ki anlamamıştım. Bir de o zaman böyle video falan izlemiş miydim hatırlamıyorum. Sanırım izlemiştim ama bir türlü kafamda oturtamamıştım. Şuna bakar mısınız? Böyle kesmeler, arttırmalar. Gerçi bunda arttır, ha, arttırma da var, evet doğru. Kesmeler ve arttırmalar. Ne diyeyim, kendimi açtım yani. Ben böyle hani işte ben Selanik örneğini yapamıyorum, sevmiyorum falan diye kendi kendime bir şeyim vardı böyle. Bilmiyorum niye öyle bir şey düşündüysem artık. İnsan kendine koyuyor genelde bu engelleri. İşte ben bunu yapamam, ben şunu yapamam diye. Ama aslında yani yapılabiliyormuş. Bakın yani ilk denememde e, modelini e, Ravelry sitesinden, bu hani yabancı genelde örgülerin e, yazılı P D F olarak yüklendiği bir site var. Oradan buldum. Tarif ücretsiz bir tarif ama ücretsiz de olsa tarifleri, yani hele ki zaten ücretli tariflerin böyle videosunun çekilmesine çok karşıyım. Dünya yandı sanki. Ya bilmiyorum, gerçekten <laughs> günde yüz tane itfaiye geçiyor. Ve bu kadar yangın var mı sanmıyorum. Yani ne için gidiyorlar onu da bilmiyorum ama neyse. Devam edelim. Ee, dediğim gibi bu şey, bu sitedeki tariflerin, e, bir kısmı paralı, büyük çoğunluğu paralı herhalde. Tam bilmiyorum ama, e, ben ş-, açıkçası şimdiye kadar hiç paralı tarif almadım. Ama, e, sanırım bundan sonra alacağım. Çünkü gerçekten çok büyük emek veriyor insanlar bu tariflere. E, bazılarını ücretsiz olarak yani paylaşıyorlar. Bakın yani şu tarif ücretsiz. Ama, e, bazılarında, e, yani aslında cüzi denilebilecek miktarlarda, tabii kur olarak düşünmezseniz. Hmm, Türk lirasına çevirince bayağı bir pahalı olduğunu tahmin ediyorum. E, ama yine de birçok Türk örgücüler var. Yani bu paralı tarifleri alıp böyle işte kazaklar olsun, şeyler olsun, çok güzel örenler var, çok güzel tasarımcılar var. Ben de bir süredir takip ediyordum onları. Ama açıkçası hiç böyle hani şey düşünüyordum herhalde. İşte para verip alırım sonra yapamam <laughs> falan diye düşündüğüm için herhalde biraz bakın yine ön yargı. Böyle bir düşüncem vardı ama artık öyle düşünmeyeceğim. Çünkü Gerçekten tasarımcılar çok büyük emekler veriyorlar. Ki ben de bir gün bir hayalim yani böyle bir tarifimi, e, yüklemek oraya. Belki kim bilir, belki buradan para bile kazanabilirim yani. E, çok isterim. İşte test örgüleri oluyor mesela. Bu tarifleri yayınlamadan önce, e, işte atıyorum on kişiye paylaştırıyorlar, veriyorlar ücretsiz olarak. Test edin bizim yerimize diyor. Sonra onlardan fotoğraf istiyorlar tabii karşılığında. E, ve böyle bir güzel bir yardımlaşma sonucu güzel bir motif çıkıyor ortaya ve o herkese paylaşılıyor. Bazı motifler o kadar popüler ki böyle her yerde görmeye başladım. E, ben de onlardan birkaçını inşallah deneyeceğim artık. Çünkü bundan sonra zaten bu işin içindeyim doğrudan. Ee, ve ben de kendi şu anda çalıştığım dükkandaki yünleri denemek istiyorum. Onlarla bir şeyler yapmak istiyorum. Hatta, e, bir tane böyle yazlık bir bluz yapma niyetindeyim. Ya belki kısa kollu ya da kolsuz, bilmiyorum. Çünkü kolsuz olanlar kışın böyle gömleğin üzerine de giyilebiliyor. Böyle croplar falan. Ben böyle cropları giymiyorum. Hani göbeği açık şeyler giymiyorum ama, e, geçen bir arkadaşım, işte iş arkadaşım mesela kendi yaptığı bir bluzu giymiş. Gömleğin üzerine giymiş. Beyaz bir gömleğin üzerine. Siyah böyle askılı bir bluz. Çok hoşuma gitti yani. Dedim ki ben de giyebilirim bu şekilde cropları. <laughs> Ben de öreyim kendime böyle bir şey. Belki ben biraz daha uzun örerim ama yani sonuçta benim elimde modeli değiştirmek veya işte uzun veya kısa yapmak. Bazı motiflerde de zaten şey oluyor. İşte bir uzun versiyonu yapıyorlar, bir crop versiyonu mesela ya da bir, e, me-, mesela bir kazak oluyor, bir uzun kollu versiyonunu koyuyorlar. E, bir de kısa kollu versiyonunu aynı, e, model içinde verebiliyorlar. E, bu da çok güzel bir fikir. Evet, başka şöyle bir bakıyorum. Başka neler göstereyim? Önce kahvemi içeyim. Ben kahvemi asla sıcak içemiyorum. Hep soğutuyorum bir şekilde. Örgü örerken asla kahve içemiyorum ya. Keşke o insanlardan olsam böyle işte birkaç sıra örüp sonra kahve içim. Asla yani örgüye başladım ben hiçbir şey yapamam. Ne yemek yiyebilirim. Sadece bir şey dinlerim mesela arkada ya da belki izleyebilirim böyle basit bir şeyse. Ama mesela bunu örerken hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü modele odaklanmam lazım. Birkaç kere yanlış yaptım. Selanik'te bile yanlışı <laughs> düzeltmek çok zor. Neyse ki düzelttim ama gerçekten böyle ter içinde kaldım düzeltene kadar. Bu arada, e, geçen videoda bahsetmiş miydim hatırlamıyorum ama, e, ben kendime şöyle çok güzel bir hırka örmüştüm. Şöyle kalkarak göstereceğim.
Tabii ütülenmediği için bakın kolu böyle uzun. Giymek isterdim ama hava o kadar sıcak ki. Zaten ütülenmediği için de şey durmuyor. Şöyle göstereyim. Tabii burası kıvrışık olduğu için şurada da lastiği var boyun kısmında. Şöyle arkasını da göstereyim. Boyundan başlanarak örülüyor. Şöyle aşağı doğru genişliyor. Şimdi gelelim bunu nasıl ördüğüme. Ee, bu ip Alize Angora Gold batik ip. Ee, mutlaka tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, benim çok sevdiğim iplerden biri. Ee, Alize'nin kendi YouTube kanalında e, Tülin Hanım, Tülin Hanım'ı da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tülin Hanım, Tülin İriş çok güzel modeller yapıyor. Bu da ombreydi galiba. Ombre batik. Alize'nin ombre batik ipiyle boyundan başlayıp hiç kesmeden aşağıya kadar ördüğü, kademeli olarak şişi arttırdığı bir model. Ee, yani kolunun bu şekilde açılmasının sebebi şiş numaralarını büyütmek. İlk başta boyun kısmından dört numarayla başladım. dört milimetre ile. Daha sonra e, kol altına kadar dört ile ördüm. E, Tülin Hanım da öyle tarif etmiş zaten. Ama ben modeli değiştirdim. Nasıl değiştirdim? Tülin Hanım normalde bütün olarak örüp ondan sonra kolun altından böyle tığla şey yapıp e, nedir o? Tığla kol kısmını e, böyle zincir şeklinde e, sıkı iğneyle geçe, geçtikten sonra e, böyle makasla ortadan ikiye kesip kolu ayırıyor. Yani bütün olarak örüp sonra kolları ayırıyor. Ben öyle yapmadım çünkü çok <laughs> korkuyordum. Yani sökülür diye. Tülin Hanım gerçekten hız, yani sıkıca şey yaparsanız sökülmeyeceğine garanti veriyor. Ama ben böyle hani böyle dikiş olsun istemedim açıkçası. Yani böyle bir şey, şey olsun istemedim. Yani kesmeye cesaret edemedim. O yüzden parça parça ördüm. Tabii kolları parça parça ördüğüm için bakın iki kolu da denk getirene kadar gerçekten <laughs> şöyle yan yana tutayım. Renklerini denk getirdim ama yani denk getirene kadar bayağı bir uğraştım diyebilirim. Çok zor çünkü batik iplerde bu rengi bakın mesela bunu da ayarlayamadım. Çünkü zaten iki farklı ipti. Bunu ayarlayana kadar <laughs> göbeğim çatladı diyebilirim. Bu arada işin en güzel kısmını söyleyeyim. Sizce kaç yumak kullanmış olabilirim bunda? Bir tahmin edin.
Sadece iki yumak kullandım ve böyle bir, şu kadar, böyle bir avuç kadar da ip arttı. Sadece iki yumak kullandım. Kademeli, kademeli olarak şişi arttırdığım için, büyüttüğüm için sadece iki yumaktan çıktı. Oradaki ombre batik, e, Tülin Hanım'ın anlattığı ombre batik iki yüz gram olduğu için o, e, şeyler, o, o, o şey sadece bir yumaktan çıkıyor. Çünkü iki yüz gram. Bende yüz gramlık iki yumak vardı. Ben iki yumağı kullandım ve, e, bu şekilde kendi ölçülerime göre bir, e, şey yaptım. Hırka yaptım. E, şimdiye kadar şiş örgüsüyle ördüğüm ilk hırka olabilir. Çünkü daha önce tığla bir hırka örmüştüm, kanalımda var. E, belki hatırlıyorsunuzdur. Şey, altıgen hırka hatta, böyle hanım dilendi modeline. O da çok beğenilmişti. E, bu da şişle ördüğüm ilk hırka olabilir, yani kendime ördüğüm diyeyim. E, o yüzden bayağı sonuçtan memnun kaldım yani. Bu arada bu şeyleri, e, kolunu örmek için hani dikişsiz, bakın hiç dikiş yok hiçbir yerinde. Tamamen boyundan başlayıp bütün olarak örülüyor. Önce gövdeyi ördüm, sonra kolları ördüm tabii ki. Ee, yani birazcık dediğim gibi kendime göre değiştirdim. Ee, o yüzden de açıkçası kendimle gurur duydum. Yani böyle modeli oynamak demek, yani biraz profesyonelliğe <laughs> doğru giden bir şey demek. Şu anda uğraştığım başka bir şey yok. Zaten hırkayı bitirmeden aslında yeni bir modele başlamayacaktım ama birazcık şey yapmış oldum böyle işte Selanik merakımı böyle yapabilecek miyim? O heyecan insanı şey yapıyor, tetikliyor ve bir an önce başlamak istedim elimdeki iplerle. Bu arada ha elimdeki ipler demişken bunun ipini göstermedim. Ee, geçen videoda size gösterdiğim bu ip Lux Merino ipin, e, hani demiştim ya Made in Turkey yazıyor arkasında diye. Bu iple benim bir tane e, kanalda mavi bir şalım var. E, mavili beyazlı, yine böyle Angora Gold batikten ördüm. Ondan artan iplerle, ondan artan iple yani bu ikisini birleştirdim. E, ana renk olarak beyazı kullandım. Kontrast renk olarak da bu batik mavi, o şaldan kalan mavi batik ipi kullandım. Şöyle içini gösterince anlayacaksınız. Bakın açıktan başlıyor. Sanki böyle burasını ayrıca örmüşüm gibi oldu. Bu kısım şey kısım işte lastik kısım. Motif başlayınca da renk koyuya geçti. Onu ben ayarlamadım. Tamamen kendisi oluştu bu şekilde. İçi de çok güzel duruyor. Bir tane de bunun boyunluğunu mu yapsam <laughs> diye düşünmeye başladım. Gerçekten çok güzel motif, çok hoşuma gitti. Örmesi de zevkli. Her ne kadar dikkat gerektirse de bence çok zevkli örmesi. Yine çok konuştum. Ka-, kim bilir kaç dakika oldu bilmiyorum video ama, e, umarım keyif almışsınızdır. Bu arada örgü de öreyim bir yandan dedim ama olmadı tabii. Ben çünkü genelde iki işi bir arada yapamam zaten. E, umarım keyif almışsınızdır. E, o zaman bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.